Herkese merhabalar arkadaşlar. Tuğba'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel çiçeğimizin, bu modelimizin yapım aşamalarını anlatacağım. Hemen lafımı uzatmadan modelimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi herhangi bir zürafamızı ya da çiçeğimizi nereye yapmak istiyorsak oraya bir düğümümüzü atalım. Düğümümüzü attıktan sonra ipimizi keselim. Ortada bir tane zürafa kalacak şekilde büyük bir zürafa yapalım. 2 zürafa büyüklüğünde de olabilir, 3 zürafa büyüklüğünde de olabilir. İçerisine 10 tane fiskil yapacağız. Ona göre ayarlamamızı kendimiz göz kararınca yapalım arkadaşlar. 10 tane küçük fiskil yapacağım. 1 alttan doluyorum arkadaşlar. 2 3. Düğümümüzü sıkılamadan önce ayarlamasını yapalım. Sonra düğümümüzü sıkılayalım. Fiskillerde düğümümüzü her zaman yukarıya doğru sıkılayacağız arkadaşlar. Bu şekilde ilk önce düğümümüzü bir oturtalım. Fiskilimizi ayarlayalım. Böyle de sıkılayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben 10 tane fiskili yapıp size tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar, 10 tane fiskilimi yaptım. Şimdi üstünün yaprak bölümüne geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk fiskilimize düğüm atıyoruz. Küçük ikinci fiskilimize iğnemizi batalım. Küçük bir tane zürafa, çok da küçük değil arkadaşlar. İçerisine 4 tane fiskil sığacak şekilde zürafamızı yapalım. Bu şekilde. Şuradaki artık ipimizi keselim.
Bu şekilde ikinci fiskilimize düğümümüzü atıp bir zürafamızı oluşturduk. İpimizi ters atalım ve o zürafamızın içerisine iğnemizi batıp düğümümüzü atalım. Şimdi arkadaşlar 4 tane küçük fiskil yapacağız. Çok büyük olmasın arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde fiskillerimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar modelimizi ters çevirelim. Buradaki ters çevirdikten sonra ilk fiskilimizin içerisine düğüm atalım. Buradaki fiskillerimizi küçük zürafalarla dolduracağız arkadaşlar. 4 fiskilimizi. 1, 2, 3, bu da dördüncü. Yani 3 zürafa yapmış olduk. Modelimizi tekrar çeviriyoruz. İğnemizi buraya batıyoruz arkadaşlar. Ve şu şekilde artırma yapmadan buraya düğüm atacağız. Düğümümüzü attıktan sonra şimdi iki zürafa yapacağız. 1 ve 2. Eksiltme tekniği vardır burada. Diğerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çevirdik. Düğümümüzü attık.
Şimdi buradaki işlemim tamamdır arkadaşlar. Çilek de diyebiliriz buna. Yaprak da diyebiliriz. Hemen ikinci rengime geçiyorum. Şimdi ikinci çiçeğimizin rengini açık pembeyle yapıyorum. Alttaki yeşil olan fiskillerimizin üçüncüsüne geldik. Üçüncüsüne batıyoruz. Her seferinde bir yanındakine batacağız. Buradaki yaptığımız işlem gibi yine 4 zürafa sığacak şekilde, 4 fiskili sığacak şekilde zürafamızı yapalım. İpimizi ters atalım ve düğümümüzü atalım. Buraya 4 tane fiskil yapacağız, küçük fiskil. Bu yaptığımız çileklerimizin boyutları aynı olursa iyi olur arkadaşlar. Aynı olmasına özellikle dikkat edelim. Bu şekilde. Aynı buradaki yaptığımız işlemi burada da yapacağız. Ters çevirelim. Fiskillerimizi küçük zürafalar ile dolduralım. Bu şekilde. Artırma tekniği yapmayacağız burada. Hemen buraya bu şekilde düğümümüzü atalım ve burayı dolduralım. İkinci çileğimi de yaptım. Şimdi arkadaşlar burada 5 tane bundan olacak. Diğer 3 tane çileğimi de yapıp dönüyorum size. Evet arkadaşlar, 4 tane yaprağımı, çileklerimi yaptım. Şimdi en dış kısmının kontürlerini yapmaya geldi. Arkadaşlar şimdi buradaki fiskilimizin içerisine bir tane düğüm atacağız. Düğüm attıktan sonra dileyen direkt böyle üste çıkabilir. Ama ben bu şekilde şöyle getiriyorum. Alt tarafta yazmamın denk gelen yerine bir tane düğüm atacağım.
Yani iğnemi o denk gelen zürafadan geçireceğim ve şu üst kısma iğnemi batıp küçük zürafalar yapmaya başlayacağım. Küçük düğümler kontür kısmına. Evet, bu şekilde. Şimdi tam belli olmayabilir. Birkaç tane çıktıktan sonra anlarsınız arkadaşlar. Şimdi burada iğnemizi, düğümümüzü attık. Zürafamızdan ipimizi geçirip şuraya düğüm attık. Şimdi üst tarafa geçiyoruz. Çift de dolayabilirsiniz, tek de dolayabilirsiniz. Bu şekilde her bir zürafa boşluğuna batarak yukarı çıkacağız. Şimdi arkadaşlar en üst kısmına geldik. En üst kısmına yine aynı zürafa boşluğuna iğnemizi batacağız. Şu şekilde biraz şuraya şöyle bırakalım. Bu şekilde düğümümüzü attık, sıkıladık. Bir alta iniyoruz. Yine tekrar alta iniyoruz. Ve fiskil olan yerine geldik. Oraya da inelim. Şimdi arkadaşlar ikinci yaptığımız çileğin ilk fiskiline düğüm atacağız. O düğümü de iyice böyle ikisini bir şu şekilde yan yana getirelim. Şu şekilde ve bir tane düğüm atalım. Düğümümüz bu şekilde aynı böyle olacak. Yan yana. İkisini birleştireceğiz birbirine. Şimdi tekrar göstereyim. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıya doğru çıktık. Son zürafa boşluğumuza çıktık, en üst kısmına. En üst kısmında buraya dikkat edelim. Yine aynı zürafa boşluğuna batıyoruz. Şu şekilde burayı böyle zürafa yapar gibi biraz boşluk bırakaraktan diğer düğümümüzü yapıyoruz. Bu şekilde olacak. Aşağıya iniyoruz.
İndik ve en alt kısmındaki o küçük fiskilimize geldik. Bu şekilde. Şimdi tekrar göstereyim. Buradaki fiskilimize iğnemizi batalım. Bu şunla bunu böyle iyice birbirine denk getirip hiçbir boşluk kalmayacak şekilde yan yana düğüm atacağız. O iki çileği birbirine birleştiriyoruz orada arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Üstün kontür kısmı. Bu şekilde tamamlayıp size tekrar dönüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar son düğümümü de attım ve o son düğümümü şöyle bir yapıyorum. Yazmaya gelen zürafa buraya denk geliyor düğümümüz. Hemen oraya bir tane düğüm atıp yazmayla birleştiriyorum arkadaşlar. Düğümümüzü de kestim ipimize. Modelimin bitmiş şekli bu şekilde arkadaşlar. Siz de nasıl denemek isterseniz, renkleri nasıl ayarlamak isterseniz, yazmanızda ne tür renkler var ona göre uyarlayaraktan renklerinizi belirleyebilirsiniz. Denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.